Çin yönetimi Doğu Türkistan'da bütün sınırları aşalı çok oldu. Öyle ki Doğu Türkistan'da erkeklerin büyük çoğunluğunu ya hapse veya toplama kamplarına kapatma ve geri kalan her Türk'ün evine kardeş aile politikası adı altında bir Çinli yerleştirme olayından sonra Uygur Türk'ü kızları baskı ve zorlama yoluyla Çinlilerle evlendirme sürecini hızlandırıyor. Toplu evlilik programlarıyla şartlı ve anlaşmalı olarak zorla evlendirilen Uygur kızlarının hele ki ailelerinin içerisinde yaşadığı acıların tarifi yok. Son gelen görüntülerde çocuk denecek kadar küçük yaştaki Uygur Türk'ü kızların yaşlı Çinlilerle evlendiğine ait evlilik cüzdanı ve bazı fotoğraflar görenlerin kanına dokundu. Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitesinden alınan görüntülerde yaşlı bir Çinlinin Uygur Türk'ü Müslüman genç kızla evlendiğini gösteriyor. Gözlemciler bu gibi durumların yaygınlaştığını anlatarak çeşitli imtiyazlarla Doğu Türkistan'a getirilen yerleşimci Çinlilerin işgalci yönetimi arkasına alarak Uygur Türk'ü kızları istediği şekilde aldığını, son günlerde Çinlilerin çocukların tutulduğu çocuk kamplarından dahi eş edinebildiğini söylüyor. Litvanya Parlamentosu Çin'in Sincan'daki eylemlerinin soykırım olduğuna dair bir karar aldı ve hemen ardından hükümet Çin'in önderliğindeki on yedi artı bir işbirliği mekanizmasından çekileceğini açıkladı. Litvanya Dışişleri Bakanı yirmi iki Mayıs Cumartesi günü ülkenin on yedi artı birden çekilme kararını duyurdu. Dışişleri Bakanı Litvanya'nın artık kendisini Çin'le Orta ve Doğu Avrupa ülkeleri arasındaki on yedi artı bir işbirliği mekanizmasının bir üyesi olarak görmediğini ve girişime katılmadığını söyledi. Bakan ayrıca diğer Avrupa ülkelerini on yedi artı bir işbirliği mekanizmasından çekilmeye çağırdı. Bu yılın Mart ayında Litvanya Dışişleri Bakanı mekanizmanın A B için bölücü bir faktör olduğunu kamuoyuna açıkladı. Litvanya, A B üye devletlerinin bölücü on yedi artı bir modelini terk etmesi ve daha etkili bir birleşik yirmi yedi artı bir modelini benimsemesi gerektiğine inanıyor. Geçen Perşembe Litvanya Parlamentosu Çin'in Uygurlara yönelik muamelesinin soykırım tanımını kabul etti ve böylece Çin'i aynı şekilde kınayan A B D, Kanada, Birleşik Krallık ve Hollanda saflarına katıldı. Dünyanın en büyük e-ticaret platformlarından biri olan Alibaba'nın kurucularından Jack Ma'ya tepkiler dinmek bilmiyor. Çin'in denetleme kurumunu ve devlet bankalarını geçen yıl Ekim ayında eleştiren bir konuşma yapan ve o günden beri ülkede adeta istenmeyen adam ilan edilen Alibaba'nın kurucusu Jack Ma, altı yıl önce kurduğu saygın eğitim kurumu Hupan Üniversitesi'nin başkanlığından çekilme kararı aldı.
İngiliz Financial Times gazetesine konuşan ve konuyla ilgili bilgisi olan yetkililer, Çin hükümetinin Jack Ma'nın ülke genelindeki etkisini kırmak için bu istifaya zorladığını öne sürdü. Kabul edilmenin Harvard Üniversitesi'ne kabul edilmek kadar zor olduğu Hupan Üniversitesi'nin isminin ve eğitim düzeni ve müfredatının da değişeceği kaydedildi. Çinli yetkililer geçen ay Alibaba'ya tekelleşme hamleleri dolayısıyla iki nokta sekiz milyar dolar para cezası kesmiş ve o dönemden itibaren şirkette küçülme yaşanmıştı. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le yirmi beş yıllık kapsamlı işbirliği anlaşmasını ve Viyana'da devam eden nükleer müzakereleri görüştü. Cumhurbaşkanı Ruhani, Çin'le imzalanan yirmi beş yıllık kapsamlı işbirliği anlaşmasının önemine işaret ederek iki ülke ilişkilerinin geleceği için anlaşmanın önemli olduğunu belirtti. Orta Doğu'da Çin'le işbirliğine hazır olduklarını söyleyen Ruhani, İran'da Çin yatırımının artmasına istekli olduklarını açıkladı. Ruhani, Aral Su reaktöründe Çin'le devam eden işbirliğinin devam etmesini istediklerini belirterek Çin'e nükleer müzakereler konusunda verdiği destek nedeniyle teşekkür etti. Ruhani ile görüşmesinde A B D yaptırımlarının kaldırılması gerektiğini işaret eden Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ise A B D'nin istediği zaman anlaşmadan çıkıp geri dönemeyeceğini belirterek A B D uyguladığı tüm yaptırımları kaldırmalıdır dedi. Sahte bomba ihbarıyla indirilen uçakta gözaltına alınan Belaruslu muhalif gazeteci Roman Protasevich'in yeni görüntüleri ortaya çıktı. Sorgusunun ardından kamera karşısına geçirilen gazeteci sağlık durumunun iyi olduğunu söylerken hükümet karşıtı protesto organize ettiğini itiraf etti. Gazeteci geçen yıl Belarus'ta seçimlerin ardından Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko'ya karşı başlayan kitlesel protestolarda yabancı basın kuruluşlarının görüntü almakta zorlandığı bir dönemde Telegram uygulaması üzerinden yayın yapan Polonya merkezli Nexta haber sitesinde çalışıyordu. Avrupa Birliği ülkeleri ve A B D devlet gücüyle hava korsanlığı yapmak olarak tanımladıkları Belarus'un sahte bomba ihbarıyla yolcu uçağını indirip uçaktaki muhalif bir gazeteciyi gözaltına aldığı operasyonun ardından Belarus'a yaptırım getirmeye hazırlanıyor.